Zaten Tahir Elçi de sizin diskurunuzla konuşmadığı için önce hedef gösterildi, sonra katledildi. Biz hesap soruyoruz ya. Hesap soruyoruz. Arkadaşımızın katili kim? 8 yıldır neden daha katil bulunmadı ve tutuklanmadı diyoruz. Size bir tanık beyanı daha okuyayım. Ekrem Özgün. Karakolda baskı altında olduğum için susma hakkımı kullandım. Tahir Elçi'nin vurulmasıyla ilgili benim ne böyle bir teşhisim ne ifadem var. 48 gün boyunca işkence gördüm. Kesinlikle böyle bir ifadem ve teşhis yok. Teşhis yapmadım. Kabul etmiyorum diyor. Daha sonra yine Deniz Ataş'ın devamı var ifadesinin. Diyor ki savcının korkma, savcı söylüyor bunu tanığa. Namusum ve şerefim üzerine seni bıraktıracağım. Bu olayları PKK'nın üzerine yıkmamıza yardımcı ol. Avukat gelirse bu konuşmalardan bahsetme. Senin de avukatın da başı ağrır. Yoksa hiç kurtulamazsın demiş. Bu sorulara cevap verin.